Merhaba arkadaşlar. Yemlimiz ve suyumuz daha yeni temizlememe rağmen hemen yeniden pislettiler. Şimdi bunlara yeniden bir sistem yapmamız lazım. Yemli ile suluğunu değiştireceğiz. Şimdi bunları koyalım böyle tekrardan. Sadece sen buradan bir görüntü al.
Evet, sesi de kısabiliyoruz.
Kendimize böyle bir şey ayarlıyoruz.
Sesi de kısabiliyoruz.
Başladı şu an video.
Hayır, biliyor musun? Ben artık ses şeyi kısmayı da biliyorum. Videonun sesini. Hani orada hani sen konuşuyorsun ya şu an. Onun sesini kısabiliyorum artık.
Video birleştirebiliyor mu?
Evet.
Ya, bütün videoları birleştirebiliyorum herhalde. Ama böyle şey mi?
Dayıcım o zaman
Geçiş yapabiliyor mu? Hızlı geçiş.
hızlı ayarlama. O da yapılabiliyor.
Hızlı geçiş.
Kendimize böyle bir şey ayarlıyoruz. Tahta.
Doğan amca sen InShot yükledin mi?
Ne?
InShot uygulamanın adı. Ben hani yapayım mı? Yükle o zaman.
Tamam.
Dayı.
Tamam mı?
Sen şu an hallettin mi?
Ha, hallettim. Oradan bir görüntü alacağız.
Hı. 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 Şöyle kal. Ha, şöyle.
Videonun sesini kısarsın. Kendi arkadan konuşursun.
Aynen ya, müzik koyarsın.
Yani. Ne?
İstersen arkadan da konuşursun. Kısık bir müzik eklersin. Değil mi?
Arkadaşlar kendimize öncelikle böyle bir kutu oluşturduk. Şimdi bu kutuya bir çatı oluşturacağız. Ve çatı olunca da kuşlarımız içini pisleyemeyecek. Onun için bir ölçü alıyoruz önce. Kalemle çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ölçüye göre o köşeden bu köşeye çiziyoruz. Ve kesmeye başlıyoruz. Ağacımız biraz sert olduğu için biraz zor ilerleyeceğiz.
Birinci parçamız. Ölçüsünü aldım baba. Çizdim çizdim.
Seçtim o ölçüyü.
Çizdim. Aynı ölçü. Ölçü aynı yer. Evet, iki parçamızı da çıkarttık. Bu iki parçayı oluşturmuştuk biz daha önce. Yine oluşturdum sizin için. Ve şimdi bunları böyle çakacağız. Tam burada kapatabilirsin. Kendimize böyle bir kutu oluşturduk. Şimdi o kutudan buralara tahta çakarak bir çatı yapacağım. Hem tünek olarak hem çatı olarak yemliğimize hiçbir zarar vermeden kullanmamızı sağlayacağız. Arkadaşlar yaptık, biz hazırladık. Şimdi çatımızı koyacağız. Onun için biz şunu seçtik. Şunu üstüne koyduğumuzda ve çaktığımızda bütün işlemimiz tamamlanmış olacak. Hayvanın sadece baş kısmı sığacak ve üstünü hiçbir şekilde pisleyemeyecekler. Arkadaşlar üstümüzde çaktık. Biz bunu kaygan bir tahtadan yaptık. Üstüne çıktıklarında duramasınlar üstüne. Ve yemimiz bu şeyde temiz kalsın diye. Yemimizi doldurduk. Ve şimdi kullanmaya başlayacağız. İnşallah bu sefer olacak.